Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki uyarıları dikkate alan birinin davranışı olamaz? Görselimiz güneş kremi kullanımı ile ilgili arkadaşlar. A seçeneğiyle başlayalım. Paketi açılan bir güneş kremini son tüketim tarihine kadar kullanırım diyor. Arkadaşlar ömrüne bakalım. Güneş koruyucu ürünlerin paketi açılmamışsa son kullanım tarihini kontrol edin. Açtıysanız bir yıl içinde tüketin diyor. Fakat biz diyor ki paketi açılan kremin son tüketim tarihine kadar kullanırım diyor. O halde bu kişi yanlış bir davranışta bulunuyor arkadaşlar. Güneşe çıkmadan yarım saat önce güneş kremini vücuduma sürerim diyor. Evet, 30 dakika önce sürün kuralı var arkadaşlar. O halde doğru bir davranış yapıyor. Güneş kremi alırken son kullanım tarihine ve kremin özelliklerine dikkat ederim. Bu da doğru arkadaşlar. Güneşte daha fazla kalacak olursam güneş kremini vücuduma tekrar sürerim. Bu da doğru. Çünkü bakın ne diyor? 2-3 saatte bir yenileyin. Su geçirmez özelliği bulunan ürünler dahi gün boyu korumaz. 2-3 saatte bir yenileyin diyor. O halde bu da doğru. Hangi davranış yanlıştı arkadaşlar? Doğru yanıtımız A seçeneğidir.